Seninle aynı sabaha uyanmak, gözlerimi açtığımda dünyadaki bütün karmaşaya rağmen ilk seni görmek istiyorum. Birlikte gitmediğimiz, rüzgarını hissetmediğimiz, dalgasına dokunmadığımız bir deniz kalmasını istiyorum. Hayat bize ne sunarsa sunsun, her yolculuğu, her bilinmezliği el ele yaşayalım istiyorum. Fakat bu hayallerin üzerinde büyük bir gölge var. Havva'nın ortadan kaldırılması gerektiği söyleniyor ve bunun basit bir mesele olmadığı, arkasının mutlaka geleceği çok açık. Bu, sıradan bir karar değil, arkasında ağır bedeller, büyük hesaplar olan bir operasyon gibi duruyor. Bütün bu kaosun içinde bir tek anne diyecek kadar güç buluyorum kendimde ama ona bile söyleyemediğim gerçekler var. Bazı şeyleri dile getirmeye cesaret edemiyorum. Kendi kendime deli miyim ben, diye sorarken buluyorum kendimi, çünkü çevremi dolduran herkesin davranışları, sözleri, kararları beni yavaş yavaş tüketiyor. Sanki aklı başında, dengesi yerinde bir tek sen kalmışsın bu dünyada. Bu yüzden senin söylediklerin, hatta suskunluğun bile beni bir adım ileri götürebiliyor. Her şey giderek daha ciddi bir hal alıyor. Bana azil lazım denildiğinde, bunun sadece bir istek değil, bir dönüm noktası olduğunu anlıyorum. Bir tarafta tehlikelerle dolu bir dünya, diğer tarafta bambaşka bir gerçeklik var. Baba, bugün benim düğünüm var. Belki beni uzun bir süre affetmeyeceğini biliyorum. Senin gelmeni beklemek gibi bir hakkım olmadığının da farkındayım. Ama yine de buradayım. İçimde taşıdığım ağırlığı hafifletmek, senden helallik almak için geldim. Çünkü geçmişin yükü omuzlarıma çökmüşken yeni bir yola çıkmaya, yeni bir hayata başlamaya cesaret edemiyorum. Bu sözler, bütün fırtınanın ortasında kalan son saflığım, son gerçeğim. Ne olursa olsun, bu içtenlik benim tek sığınağım olarak kalıyor.